Bizim burada bugün şehitler anısına çiçek bırakmamız, karanfil bırakmamız, aslında onları hatırlamamız, bu iş sayıdan ibaret değildir. Öncelikle bunu bilmemiz lazım. Bu ülkede bir vatan evladı da bir, 11'i de bir, 12'si de bir olduğunu bir kez daha hatırlamamız lazım. Bu ülkede sahibine saldıran pitbull dahi beslemek yasakken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde biz bu PKK terör örgütünün uzantılarını beslemeye devam ettikçe biz bu işlerin önüne geçemeyeceğimizi düşünüyorum. Bütün siyasileri de bu konuda hassas davranmaya davet ediyorum.
Bir hafta içerisinde 12 tane şehidimiz var ve bunun ne yazık ki farkındalığını sokaklarda göremiyoruz. Kısa bir süre önce caddelerde değişik siyasi yapılar, sivil toplum kuruluşları Gazze için yürüdüler. Lakin bugün o kuruluşları Mehmetçiğimiz için yürürken görmüyoruz. Atsız'ın söylediği gibi bir kemik uğrunda saatlerce yol giden itler bile gülecek kimsesizliğimize. Biz her ne kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden yas kararı çıkmamış olsa da biz ilçemizin parti temsilcileri olarak yastayız.